Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 4 Mart 1981 tarihinde Ermeni terör örgütü Asala tarafından Paris'te görevli çalışma müşaviri Reşat Moralı ile Diyanet görevlisi Tecelli Arı'nın şehadetlerinin yıl dönümünde bir defa daha kendilerini rahmetle anıyor, ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Bu vesileyle bugün genel kurulumuzda bu hususta gündem dışı söz almış olan AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Sayın Halil Şavlı'ya da teşekkürlerimizi buradan sunmak istiyoruz. Çünkü Asala terör örgütünün vahşi katliamlarını bize hatırlatırken, anlatırken aynı zamanda Asala PKK ilişkisi konusunda da önemli tespitlerde bulunmuştur. Kendisinin bu hususta yazmış olduğu kitabını heyecanla beklediğimizi buradan tekrar ifade etmek istiyor. Tekrar teşekkür ediyoruz kendilerine. Sayın Başkan, 2009 yılından bu yana 4 Mart cinsel istismarla savaşma günüdür. Cinsel istismar kadına yönelik şiddet biçimleriyle birlikte kadını baskı altında tutmaya yönelik bir olgudur. Cinsel istismarın mağdurları genel anlamda kadınlarımızdır. Kadınlarımızın medeni halleri, fiziksel durumları, engelli olup olmadığı dikkate alınmaksızın tüm kadınlarımız ve çocuklarımız bu saldırılara ne yazık ki maruz kalmakta, hem fiziksel hem de psikolojik manada derin yaralar almaktadırlar. İster bir yetişkine, ister bir çocuğa karşı işlenmiş olsun, hiçbir cinsel suç mazur görülemez. Bununla alakalı olarak hukuken, sosyal olarak ve devlet koşulla, devletin imkanları dahilinde gereken bütün tedbirler alınmalıdır diyorum. Sayın Başkan, 9 amaç, 50 hedef ve 393 faaliyetten oluşan İnsan Hakları Eylem Planı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından önceki gün açıklanmıştır. Özenli bir çalışmanın neticesinde ortaya çıkan İnsan Hakları Eylem Planı Türkiye'de özellikle özgür birey, güçlü toplum ve daha demokratik bir Türkiye vizyonunu ortaya koymak maksadını taşımaktadır. 11 temel ilke çerçevesinde 9 amaçtan oluşmaktadır. Daha güçlü bir insan hakları koruma sistemi, yargı bağımsızlığı ve adil yargılanma hakkının güçlendirilmesi, hukuki öngörülebilirlik ve şeffaflık, ifade, örgütlenme ve din özgürlüklerinin korunması, geliştirilmesi, kişi özgürlüğü ve güvenliğinin güçlendirilmesi, kişinin maddi manevi bütünlüğü.
Açalım lütfen.
Maddi manevi bütünlüğü ile özel hayatının güvence altına alınması, mülkiyet hakkının daha etkin korunması, toplumsal refahın güçlendirilmesi ve kırılgan kesimlerin korunması ile insan hakları konusunda üst düzey idari ve toplumsal farkındalık amaçlarını taşıyan, nihai amacı ve hedefi sivil bir anayasa hazırlamanın yolunu açmak olan eylem planının içeriği milletimizin ihtiyaçlarına göre hazırlanmıştır. Eylem planında yer alan hususlardan yasal düzenleme gereken konuların muhatabı Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yeni ve sivil bir anayasa yapma yolunda önemli bir adım olarak gördüğümüz eylem planının yasal düzenlemeleri hususunda Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak da üstümüze düşen katkıyı sağlayacağımızı buradan tekrar ifade etmek istiyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.